Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Gündem haberiyle karşınızdayız. Sevilen oyuncumuz Kerem Bursin bel fıtığı nedeniyle ameliyat olundu ve kendisine şifalar dileriz ve tez bir zamanda iyileşir, yeniden aramıza döner ve birçok projelerde anlaşma yaptı. Birçok projelerde Kerem Bursin'i göreceğiz arkadaşlar ve yepyeni fotoğraflarıyla sizlerle olacağız. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.